Herkese merhaba, The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün masamızda e, hepimizin hafızasına kazınmış çok özel bir film var. bin dokuz yüz doksan yapımı Gülen Adam. Şimdi ben bu filmi ne zaman izlesem aklıma hep ama hep aynı soru takılıyor. Yani bu bir komedi filmi mi yoksa aslında e, izlediğimiz en hüzünlü, en trajik dramlardan biri mi oluyor?
Bu o kadar yerinde bir soru ki.
Değil mi? Elimizdeki notlara, eleştirilere bakınca da görüyoruz ki bu film kesinlikle basit bir güldürünün çok ötesinde. Amacımız da bugün bu. Yani o meşhur kahkahaların arkasında aslında ne yatıyor? seksenler Türkiye'sine nasıl bu kadar keskin bir ayna tutabilmiş? Bunu birlikte çözelim istiyoruz.
Kesinlikle.
Pekala, o zaman hadi bu konuyu bir masaya yatıralım.
Çünkü Gülen Adam Kemal Sunal sinemasında da bir e, bir dönüm noktası gibi. Alıştığımız o tiplemelerden çok farklı bir yerde duruyor. Yönetmen Kartal Tibet'in vizyonuyla böyle kahkahalarla güldürmekten çok, hani derler ya, acı acı gülümseten bir film bu.
Evet, evet, buruk bir tebessüm bırakıyor.
Aynen. Ve Yusuf Şaplak karakteri sadece komik bir durum değil, o dönemki Türkiye için, o sosyal çalkantı için resmen bir metafor. Film zaten daha ilk saniyesinden niyetini belli ediyor bence.
Kesinlikle o ilk sahneyle başlıyor her şey, değil mi?
Direkt o sahneyle.
Yusuf'u görüyoruz, denize karşı işiyor ve pat, anında iki zabıta bitiyor başında.
Ve o yakalandığı absürt duruma bile kahkahalarla gülüyor.
İşte o an sonra kendimizi karakolda buluyoruz ve tutanağa geçen suçlamayı duyuyoruz.
Neydi suçlama?
Görev başındaki memura gülmek. Yani bu filmin bütün tonunu daha ilk dakikadan koyuyor ortaya.
O an filmin seyirciye attığı ilk tokat aslında. Çünkü Yusuf'un savunması o kadar basit, o kadar mantıklı ki sistemin kendi saçmalığını yüzüne vuruyor.
Ne diyordu tam olarak?
Tuvalete yapınca da atıklar denize dökülmüyor mu diyor. Bu cümleyle film diyor ki, ben size sadece bir hikaye anlatmayacağım, yaşadığınız düzenin saçmalıklarını da göstereceğim.
Ve o kontrol edemediği gülme hali bir süre sonra hayatının lanetine dönüşüyor.
Tam olarak öyle. Askerde komutanını çıldırtıyor, köyünden kovuluyor.
İstanbul'da tutunmaya çalıştığı her işten atılıyor.
Atılıyor çünkü onun o saf gülüşü, insanların ciddiye aldığı, uğruna yaşadığı her şeyi bir anda tiye alıyor gibi algılanıyor. Rahatsız edici bulunuyor.
Çok ilginç bir nokta bu. Yani Yusuf'un gülmesi aslında bir ayna.
Evet, bir ayna görevi görüyor.
Diğer karakterler o aynada kendi mutsuzluklarını, kendi hayatlarının anlamsızlığını görüyor ve rahatsız oluyorlar.
Aynen öyle. Onun hastalığı dedikleri şey aslında toplumun ne kadar hasta olduğunun bir kanıtına dönüşüyor.
Ve bu hasta toplum portresi sanırım filmin en unutulmaz sahnesinde, o meşhur araba yolculuğunda zirve yapıyor.
Ah evet, Doktor Okmay'la arabada sıkışıp kaldıkları o sahne.
İstanbul trafiği zaten başlı başına bir karakter o filmde.
Kesinlikle. Yusuf yine o meşhur durdurulamaz kahkahalarından birini atıyor. Doktor da soruyor, neye gülüyorsun diye.
Cevap, Cevap sanki dün yazılmış gibi.
Trafiğe baksana, gidemiyoruz diyor. O yakadakiler bu yakaya, bu yakadakiler o yakaya akın ediyor. Neymiş? Pazar gezmesiymiş.
Yani düşünsenize bugün iki bin yirmi altı yılındayız ve bu cümle hala ama hala yüzde yüz geçerli. Bu ne kadar acı değil mi?
İnanılmaz bir şey.
Ama o sahneyi asıl güçlü kılan şey sadece bu diyalog da değil. O yolculuk resmen dönemin Türkiye'sinin bir belgeseli gibi.
Tam olarak öyle. Arabanın camından dışarıya izliyoruz ve bir kaos panoraması görüyoruz resmen.
O kısacık yolculuğa neler sığdırmışlar ben tekrar izlerken fark ettim.
Bir düşünelim tekrar o manzaraları.
İlk olarak yol kenarında üzeri gazete kağıdıyla örtülmüş bir ceset.
Ve kimse durmuyor, hayat devam ediyor. O korkunç duyarsızlık.
Hemen ardından grev yapan işçiler, seksenlerin sonundaki o ekonomik sıkıntılar.
Sonra ne görüyoruz? Bir taksiciyle minibüsçünün kavgası. O toplumsal gerilim, o gündelik şiddet.
Ve liste devam ediyor, bir bankanın önünde uzayıp giden kuyruklar, o umutsuz bekleyiş.
Ve tüm bu sefalet tablosunun sonunda sahne bir anda kesiliyor.
Evet, Michael Jackson'ın Bad şarkısı eşliğinde son model üstü açık bir cipte gezen zengin gençlere.
İşte o an o tezatlık insanın yüzüne bir tokat gibi çarpıyor.
Bir yanda hayatta kalma mücadelesi, diğer yanda batıdan ithal edilmiş bir pop kültürü ve vurdumduymazlık.
O an filmin en keskin eleştirilerinden biri. Düşünsene, yönetmen tek bir kelime etmeden sadece iki görüntüyü ard arda koyarak bütün bir dönemin ruh halini, o derinleşen sınıf ayrımını özetliyor.
Bad şarkısının seçimi de çok manidar.
İnanılmaz dahice. İngilizce'de hem kötü demek hem de o dönemki argoda havalı, sıkı demek.
Yani bir yanda ülkenin kötü giden durumu var.
Diğer yanda da o durumdan nemalanan yeni zengin sınıfının havalı yaşam tarzı. İnanılmaz bir katman var orada.
Bu yüzden filmdeki o meşhur replik daha da bir anlam kazanıyor.
Hangi replik?
Çağ atlayacakmışız, biz bu kafayla ancak ip atlarız. Bu sadece komik bir laf değil.
Değil değil. Özallı yılların o çağ atlama söylemine yapılmış çok doğrudan, çok cesur bir eleştiri.
Kira bedellerinin dolarla markla istendiği sahneler de aynı şekilde.
Tabii tabii. Sıradan insanın o kur dalgalanmaları altında nasıl ezildiğini çok basit ama çok etkili anlatıyor.
Ve tüm bu karmaşanın, bu toplumsal eleştirinin tam ortasında Yusuf'un o masum sorusu geliyor.
O sahilde sorduğu soru değil mi? Belki de bütün filmin kalbi o soru.
Bu kadar gülmeyen insan varken bir ben gülmüşüm çok mu? Yani bu cümleyi her duyduğumda benim tüylerim diken diken oluyor. O kadar basit, o kadar haklı bir isyan ki bu.
Kesinlikle.
Bütün o kaosun içinde tek anormal olarak görülenin kendisi olmasını sorguluyor aslında.
Ve filmin temel tezini de ortaya koyuyor.
Nedir o tez?
Asıl hasta olan kim? Her şeye rağmen gülebilen Yusuf mu? Yoksa gülmeyi unutmuş, kaosa, adaletsizliğe, duyarsızlığa tamamen alışmış bir toplum mu?
Evet, film o gülüşü bir ayna gibi kullanıp seyirciye kendi suratını gösteriyor. Ve o surat pek de hoş bir surat değil.
Peki böylesine karanlık bir tabloda insanın umut bulması zor görünüyor ama film bir şekilde o umudu da yaşatıyor bence.
Yusuf karakteri üzerinden yaşatıyor. Onun o iyi kalmakta ısrar etmesi, inadı.
Özellikle aşk hikayesinde bu çok net görülüyor.
Evet, çok önemli bir nokta o. Sistem onu eziyor, dışlıyor ama o izin vermiyor.
Aşık olduğu kadının babası, yani sistemin bir temsilcisi olan zabıta, onu reddedince pes etmiyor.
Ne yapıyor? Gidip kendine tekerlekli ahşap bir ev yapıyor ve sevdiği kadının evinin tam karşısına yerleşiyor.
Bu eylem o kadar güçlü ki.
Bir yıkıma karşı yaratım eylemi resmen. Kendi küçük, hareketli dünyasını, kendi umudunu inşa ediyor.
Kemal Sunal ve Aydan Burhan arasındaki o naif kimya da bu sahneleri çok daha etkili kılıyor bence.
Kesinlikle. Özellikle o yavaş, hüzünlü film müziği eşliğinde gelişen ilişkileri, filmin o sert ve gürültülü dünyasına karşı bir sığınak gibi.
O sahnelerde bir nefes alıyoruz sanki.
Evet, Yusuf'un sadece gülen bir adam değil, sevebilen, umut edebilen bir insan olduğunu görüyoruz.
Ve o umudun en somut hali oğlu Umut doğduğunda ortaya çıkıyor.
O an karakterin hayatındaki en büyük kırılma anı.
Bütün film boyunca her acıya, her aşağılanmaya gülen Yusuf, o an hayatında ilk defa ağlıyor. Bu inanılmaz güçlü bir an.
Çok güçlü.
Sizce neden tam o anda ağlıyor? Yani mutluluktan mı sadece?
Bence mutluluktan çok daha derin, çok daha acı bir şey var orada. Şöyle düşünelim, Yusuf kendi acılarına gülebilen bir adam çünkü o acılar sadece ona ait. Ama kucağında ağlayan oğlunu gördüğünde ilk defa bir başkasının acısını hissediyor.
Hem de canından bir parçanın acısını.
Aynen. Ve o an anlıyor ki oğlu da bu adaletsiz, bu acımasız dünyaya doğdu. Onun da bu düzende sürekli ağlayacağını, mutsuz olacağını biliyor.
O elin kendi kaderine gülebilir ama oğlunun kaderine ağlıyor.
Tam olarak bu. İşte o an, o bireysel trajedi toplumsal bir umutsuzluğa, bir babanın evladı için duyduğu o evrensel korkuya dönüşüyor.
Bu yüzden filmin sonundaki o diyalog bu kadar vurucu. Doktor soruyor, nereye?
Ve Yusuf'un cevabı her şeyi özetliyor.
Oğlumun ağlamadan büyüyebileceği bir yere.
Bu sadece bir şehirden kaçış değil.
Değil, bütün bir sistemden, bütün bir zihniyetten kaçma arzusu.
Ve doktorun o umutsuz sorusu geliyor, öyle bir yer var mı?
Yusuf'un buna verdiği cevap da, arayacağım, belki vardır.
Filmi zamansız, evrensel bir arayış hikayesine dönüştürüyor.
Filmin bu katmanlı yapısının yanında bir de kamera arkasına dair çok ilginç detaylar var.
Hı hı. Mesela Doktor Oktay'ın kullandığı o meşhur Tofaş Kartal, otuz dört T bin dokuz yüz doksan sekiz plakalı.
Evet, ne olmuş ona?
O arabanın aslında bir yıl önce çekilen Sevimli Hırsız ve Öğretmen filmlerinde de kullanılmış olması gibi küçük ama tatlı bir detay.
Bu tür detaylar Yeşilçam'ın o yokluktan var etme ruhunu çok güzel yansıtıyor. Ama asıl konuşulması gereken bence yönetmen Kartal Tibet'in başarısı.
Lojistik başarısı değil mi?
İnanılmaz bir şey. Bir an için düşünün, tekerlekli, seyyar bir ahşap evi alıp İstanbul'un en kalabalık yerlerinde çekim yapıyorsunuz.
O evi Boğaz Köprüsü'nden geçiriyorsunuz, Kız Kulesi'nin karşısına koyuyorsunuz.
Ve en zoru Taksim Meydanı'nın ortasına yerleştiriyorsunuz. Yani bugün bile yapılması çok zor bir prodüksiyon bu. Yönetmenin vizyonunu gösteriyor.
Bir de Yusuf'un durumuyla ilgili o ilginç teori var.
Williams sendromu teorisi.
Evet, bu nadir görülen genetik rahatsızlıkla benzerlikler taşıdığı söyleniyor. Aşırı sosyal, güler yüzlü bir mizaç.
Bu teori karaktere istemeden de olsa bilimsel bir temel kazandırıyor ve onun durumunu bir deli olmaktan çıkarıp anlaşılamayan biyolojik bir farklılığa dönüştürüyor. Çok ilginç.
Bir de şu tartışma var, o meşhur trafik sahnelerindeki olaylar, hani o grev, o kavga.
Gerçek mi, kurmaca mı?
Evet, bunlar film için mi kurgulandı yoksa Kartal Tibet kamerayı koyup o gün İstanbul sokağında ne varsa onu mu çekti?
İki ihtimalin de mümkün olması filmin o belgeselvari gücünü daha da arttırıyor. O gerçekle kurmaca arasındaki çizgiyi bulandırıyor.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne anlama geliyor bu? Gülen Adam'ı özetleyecek olursak, sanırım en doğru tanım şu olurdu: komedi maskesi takmış bir toplum eleştirisi.
Ne derdik? Çok güzel bir tanım.
Güldürürken ağlatan, düşündürürken içini acıtan, zamanının ötesinde bir başyapıt. Yusuf Şaplak da sadece komik bir karakter değil, o bir sembol. Bütün çürümüşlüğe rağmen insan kalmaya çalışan vicdanın sembolü.
Çok güzel özetledin. Filmin nihai mesajı da tam olarak bu. Gülmek bu filmde bir mutluluk belirtisi değil.
Değil.
Tam tersine toplumsal bir hastalığın semptomu. Etrafta yaşanan absürtlüklere karşı geliştirilmiş bir savunma mekanizması. Yusuf aslında hepimizin ağlaması gereken bir hale gülüyor.
Ve onun o kahkahası toplumun kendisine tuttuğu en acımasız ayna.
Aynen öyle.
Ve film o aynayı bize de tutarak Yusuf'un o meşhur arayışıyla sona eriyor. Oğlunun ağlamadan büyüyebileceği bir yer arayışıyla.
Bu da bizi ister istemez bugüne dair düşünmeye itiyor.
Tam da bu noktada dinleyicimize üzerinde düşüneceği o son soruyu bırakalım o zaman.
Yusuf Şaplak o tekerlekli eviyle yolculuğuna bugün iki bin yirmi altı yılında İstanbul'dan başlasaydı, oğlunun ağlamadan büyüyebileceği o yeri bulma şansı daha mı yüksek olurdu, yoksa onca yıldan sonra değişen tek şeyin Ağlamak için bulduğumuz sebeplerin sadece şekli olduğumu fark ederdi.